Koysana. Arkadaşlar kaçıyor bu. Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Garden Tower Defense oynayacağız. Hemen başlayalım. Arkadaşlar ilk başta böyle bir menüde başlıyoruz. Şimdi burada ne yapacağız? Büyük ihtimalle buradan oyuna gireceğiz. 1 kişi, 2 kişi ve 3 kişi ve 4 kişi oynayabiliyormuşuz oyunu arkadaşlar. Burası normal The Garden, normal bahçe. Burası büyülü orman diyor. Büyülü ormanmış burası arkadaşlar. Şimdi harita zorluğu normal diyor. Burada da kolay diyor sanırım. Evet, ilk başta biz yeni başladığımız için kolayda oynasak daha iyi olabilir gibi. Buraya bir bakalım, burada neler var? Sıralama var arkadaşlar. Burada işte son 23 saat, 2 gün 23 saatte neler olduğu yazıyor sanırım. Milletin üstünde de bu arada bunlar şeyleri, kuleleri. Bende bir tane var. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu kule, şimdi oyunun amacını hemen göstereyim size arkadaşlar. Hemen girdik. Başlayalım. Arkadaşlar bu oyunu ben çok oynamadım ama bu oyuna benzeyen oyunları çok oynadım zamanında. O yüzden ana mantığını biliyorum ki siz de biliyorsunuzdur büyük ihtimalle. Şimdi buradan kolayı seçelim başta. Yani başlangıçta şu anda sadece bizim bir tane şeyimiz, kulemiz olduğu için arkadaşlar kolayı seçmemiz gerekiyor. Şimdi mantıken şuraya koyarsak burası pek mantıklı değil genelde bu tarz oyunlarda. Şuraya koyacaksın. Neden buraya koyacaksın? Çünkü buraya koyduğunda buradan gelecek, gelirken atacak. Bir de buradan dönerken zaman kaybediyor ya arkadaşlar. Giderken atacak. Hop bak, dönerken yavaşlıyor. Anladın mı? Hatta şöyle bir izleyelim. Hadi kanka olmaz bu. Bu olmaz. Bu gidiyor. Bu gidiyor, bu olmaz. O yüzden şuraya da bir tane atalım. Bu öldürme. Buraya niye attım ya? Neyse arkadaşlar şuraya da atalım. Ya sonuçta zaten mantıken öyle olacak. 206 dolar biriktirmişiz. Düşman yeniden otomatik mi geliyor acaba? Şu anda ikinci dalga. Evet, otomatik geliyor arkadaşlar. Oyun hızını 2x yapabilirim. Evet. Şöyle izleyelim arkadaşlar. Oyun hızını bir yavaşlatayım mı? Yoksa bunlar yeter gibi ya. Evet yeter. Şimdi bunu geliştirebiliriz. Bunu 150 dolara vererek geliştiriyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ata 10 olacak. İsabeti 12 olacak. Bekleme süresi 1.82'ye çıkacak. Ya da atış hızı daha doğrusu. Hatta bir 200 dolar daha verelim mi? Verelim hatta buna. Evet, manyak bir şekilde geliştirdik arkadaşlar. 3 seviye oldu bu domates. Domates kardeş. Hadi. Oo arkadaşlar 5 vuruyor, tek atıyor bildiğin. Bildiğin tek atıyor. Yok yok. Yok, geçemezsiniz kanka, geçemezsiniz. Şimdi bir tane de şunu geliştirebiliriz sanırım arkadaşlar. Ya da yok, bunu full buna odaklanalım şu anlık. 400 dolar var mı? Var. Hop, mesafesi de arttı arkadaşlar yanımızda bir şekilde ve 5 mi vuruyor yine? Aa, eksi 30 yazdı bir anda. Ben anlayamadım. Neyse ki bir sıkıntı yok. Şimdi 600 dolar istiyor. 600 dolar olması için hemen bir 30 dolar gelmesi lazım arkadaşlar. Pardon, 21 dolar.
O 45 canı var. Evet. 30 vuruyor arkadaşlar bu. Bu deli 30 vuruyor. Şunun tipe bak. Bunu bir daha ne zaman geliştiriyoruz? 600 var. 600 orada veriyoruz. Bunu manyak bir şey yaptık arkadaşlar. Daha fazla geliştiremiyoruz. 40 vuruyor. Şimdi bunu geliştirme sırasında 843 dolarımız var. Bas abi. Oh. Tamam. Gelin abi, gelin gelin. Oo, 185 85 canlı solucanlar geliyor. Tiplere bak ya. Yani oyun hızını bir tık daha arttırabiliriz mi? Arttıramıyoruz. 3x oyun hızı için Robux istiyor. Sıkıntı yok. Şimdi bir de şuraya da bir tane daha koyalım. Bunu hemen yükseltelim arkadaşlar. Heh. Olay budur. 185 canlı solucanlar. Basit ya. Şimdi bir de şu köşeye koyalım. Bunu da geliştirelim arkadaşlar. Ona niye sıkmadınız? Onu tam öldürmediler. 678'imiz var. Girişe de bir tane koyalım arkadaşlar. Bence çıktığı an vuran bir tane olsun ya. Şöyle. Şöyle izleyelim arkadaşlar güzelce. Aslanlar, aslanlara bak aslanlara ya. Şimdi yeter herhalde ya yine. Bu dalgayı da geçeriz. Yeter yeter. Üste koyabiliyor muyuz? Üste hayır koyamıyoruz tabii ki de. Arkadaşlar girişe bir tane daha koymak istiyorum. Bunu hatta şöyle döndüreyim. Şöyle koyayım. Bunu da fullleyelim arkadaşlar. Bir de bir tane de şu kısma. Hafif şöyle. Fullleyelim bunu da. Arkadaşlar şimdi ilerledikçe yeni kuleler açılacak. Şu anda bizde sadece domates kuleleri var. Oo, salyangoz kral geliyor arkadaşlar. 1500 canlı. Tipe bak. Ama bu bizi yer mi? Yemez tabii. Bayıldı. Evet. İki tane geliyor bu sefer o salyangozdan. İki tane. Hadi. Hadi diğerine de geçin. Yoksa bu gidecek mi? Yok, gitmeyecek. Kaçamaz, kaçamaz. Mümkün değil. Ama sanırım 8355 paramız var arkadaşlar. Biz biraz daha koysak çok daha güzel olur. Hemen şöyle koyalım. Hemen şöyle yükseltelim. Hatta E ile yükseltebiliyormuşuz. Heh. Oo, 10.000 canı var. Hemen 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 hemen. Hemen hemen hemen. Şöyle hemen yükseltiyoruz arkadaşlar. Yoksa bunu kesemeyeceğiz. Hadi. Lan içeride mi değilim? Arkadaşlar bunu kesemeyeceğiz gibi ya. Bu kesilmiyor, bu kesilmiyor. Hayır. Hemen arkayı satacağız, hemen arkayı satacağız. Sat sat. Sat.
Sat sat sat. X X X X. Koysana. Arkadaşlar kaçıyor bu. Hayır. Maalesef, maalesef bunu kaybettik herhalde arkadaşlar. Evet. Bunu kaybettik. Şaka mı? Düzgün bir stratejide yerleştirmedim arkadaşlar ya. Ben basit olacak sanıyorum. Zaten kolaydayız ve bir tane kulemiz olduğu için basit olur sanıyordum ama böyle oldu. Neyse, bir dahakine biraz daha dikkatli oynayalım. Evet arkadaşlar. Son dalga sanırım. Evet geldi. Boss'umuz geldi. Salyangoz kralı geldi arkadaşlar. Hemen şuraya geliyoruz. Yükselt. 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 Yine yetişmeyecek. Yine yetişmeyecek. Yine yetişmeyecek. Sat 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 sat. Sat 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 sat. Sat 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 sat. Şuraya hemen kurmamız lazım. Yükselt yükselt yükselt. Yükselt yükselt. Hadi yapabiliriz. Hadi. Tamam arkadaşlar ya, bizde bu, bizde bu. Hadi artık. Bu kadar arkadaşlar. Evet, al sat taktiğiyle boss'u kestik arkadaşlar. Verilen hasar 28.345, 5 dakika 29 saniyede, daha kısa bir sürede yok ettik arkadaşlar. 109 kişi öldürmüşüz. Şimdi lobiye geri dönelim. Bakalım neler yapabiliyoruz. 333 tohum var burada. Bu tohumla sanırım bir yerden bir şey açabilmemiz gerekiyor. Bu ne kardeşim? Nasıl oluyor? Oo arkadaşlar, şunlara baksanıza. Kaç tane var? Kaç tane bitki var? Çiftçi, armut, çocuk, balkabağı. Uf, bunlar ne ya? Çiçek engeli, silver golem. Arkadaşlar manyak şeyler var ama bunları nereden çıkartacağız bilmiyorum. Oo, 100.000 tohuma satılıyormuş. Biraz fazla gibi sanki. Bize böyle hafif şeyler yok mu? Ücretsiz ödül diyor burada. Yok, teşekkürler. Burada ne yapıyoruz? Klasik çağırma, güneş çağır, arı çağır. Arı çağır. 500 tohum istiyor. Güneş çağır 300 tohum istiyor. Arkadaşlar biz bir güneşi çağıralım. Bakalım ne çıkacak? %0.005 ile şanslı yonca çıkabiliyor. Alevli çiçek %0.245. Hız püskürtücü var. Bu destek veriyor, daha hızlı sıkmasını sağlıyor büyük ihtimalle. Sonik çiçek, Durian, bal kabağı, kazma çiçeği. Bakalım hangisi çıkacak? Hemen açıyoruz. Ne geldi? Eggplant geldi arkadaşlar. Bal kabağı geldi. Olsun. Yani ondan daha kötüsü var mıydı? Ona bir bakayım. Yani bundan daha kötüsü vardı. Mesela şu da gelebilirdi. En azından bu geldi. 25 ile 100 arası vuruyormuş. Domates kaç vuruyordu acaba?
Oo, bayağı güzelmiş aslında balkabağı buna göre. Neyse arkadaşlar, şimdi yeniden bir bu sefer şuraya mı girsek ya? Büyülü büyülü ormana girelim arkadaşlar. Harita zorluğu normal diyor ama yapabileceğiz mi bilmiyorum. Ödüller de altta yazıyor arkadaşlar. Bak, bu tohumları alarak oradan şey açıyoruz. Paket açıyoruz ve paketten de bize kuleler çıkıyor. Savunma kulelerimiz çıkıyor, yani bitkilerimiz. Buradan o yüzden bir normali seçeceğim. 550 tohum istiyorum. Normale dayanabileceğimi düşünüyorum. Umarım dayanabilirim. Yani yeni bir kule açtığım için belki dayanabilirim. Şimdi öncelikle nasıl bir strateji izlememiz gerekiyor? Hemen düşüneyim. Şimdi direkt bal kabağını şu kısma koymak mantıksız gibi. Şuraya koymak istiyorum ya. Neden bilmiyorum. Bal kabağı sanırım bunlara ilk dalgayı herhalde alması gerekiyor. Oo, neler yapıyorsun sen? Arkadaşlar bildiğin üstüne atlıyor ve oturuyor. İnanılmaz iyi. Şimdi bunu bir geliştirelim bir de diyeceğim. Geliştiremiyoruz şu anda da. Bir tane şunu yapalım ama. Hemen hemen geliştirmemiz lazım bunu da. Ne olur ne olmaz. Tamamdır. Şimdi 250 dolara bunu geliştirmemiz gerekiyor. O 50 canlı geliyor. Hop. Hop, nereye gidiyorsun dostum? Neyse arkadaşlar, aslında 250 canı var. Hiç sıkıntı yok, o gitsin. Bir şey olmaz. Şimdi biz bir... Ya bal kabağını geliştirince ne olacak ki şimdi? Bakalım. Daha hızlı gidecek mi? O da önemli. Daha hızlı vuracak mı? Gerçi hızını da arttırıyor, doğru da. Hadi bakayım. Hadi. Dostum. Helal lan sana. Helal lan sana domates. Şimdi oyun hızını bir 1'e alalım. Şimdi bir de bal kabağını şu kısma da koyalım. Şöyle. Yükseltemiyoruz, evet. Şu anda bakalım ne olacak. Hop. 10 numara, 10 numara hareket. Bunu bir yükseltelim. Bunu yükseltemiyoruz. Şimdi şöyle çapraz mı denesem ya? Şöyle bir çapraz deneyeceğim. Şöyle çapraz bir şekilde gideceğiz başa doğru. Belki işe yarar. Şimdi şuraya bir patlıcan. Buraya bir domates. Ama ondan önce bunları geliştirmem daha iyi olabilir sanırım. Daha fazla şey yapmayayım. Daha fazla koymadan bunların seviyesini arttırayım. Daha mantıklı olabilir. Birazcık saçma yapmış olabilir miyiz diye düşünüyorum. Bakayım. Yok. Saçma falan değil. Sıkıntı yok. Şimdi ilk başta şu balkabağını bir fullemek istiyorum. Ama o kadar para yok. Tabii 500 dolar istiyor şimdi. 207 canlı bir ne geliyor anlayamadım. Bir şey geliyor arkadaşlar da. Bunlar niye durdu hemen ya? Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Buraya bir tane şundan koymam lazım. Geliştiremiyorum da. Ama bu da öldüremedi. O zaman şuraya da bir tane koyamıyoruz. 39 vuracak bu. Bir yerde yanlış yapıyoruz. Bizim buraya domates koymamız gerekiyor. Dalgaya atla. 206 canı kaldı. Şimdi bu ileriye doğru gitmektense şöyle bir harekette bulunabiliriz. Ama şunu geliştireyim ondan önce. Hadi. Tamam. Baba nereye gidiyorsun sen ya? Gidemezsin. Hadi. Hadi dostum vursana. Sen 4 vurdun, çok iyisin. 206. 35 canı gidecek. Her seferinde gidiyor. Normal modda açmasa mıydım acaba ya? Normal zorlukta açmasa mıydım diye düşünüyorum şu anda. Şunları satmak istiyorum. Ve şuraya bir yüklenmek istiyorum.
Hadi. Evet, kaçtı, bir tane daha kaçtı. Şu kısma bir tane koyalım. Şunu da birazcık verelim. Bunu geçirmez büyük ihtimalle. Aynen öyle. Şimdi şunun seviyesini arttırmamız lazım. Tamam. Bakalım ne olacak. Hadi. Dostum bunu nasıl unutuyorsunuz? Ben anlamıyorum ki. Vurmuyorsunuz ona ama. Hadi. Hadi. Yok ya, biz bunu kaybettik arkadaşlar büyük ihtimalle. Normal modda açmayacaktık. Normal modda açmamız bir tık kötü oldu. Hem yer bir tık daha zor ve bir tık da kolay, zorluğu arttırdım. Ondan dolayı yani yapacak pek bir şey yok gibi. Ve şunları yeniden satsam aynı parayı veriyor mu bana? Şimdi ben buna kaç seviye yaptım ki bunu? Aynı parayı vermiyor. Tabii ki ama satacağım bunları. Bunları satacağım maalesef. Şunu yükseltelim. Hatta bunu 900 yapalım. Hadi dostum. Hadi. Çok iyisiniz. Çok iyisiniz. Bunu da 900 yapalım. 900 verdik, yükselttik. Seviye 5 oldu ikisi de. İki balkaba seviye 5. Bunları hemen bunu da yükseltelim. Anlık yükseltelim, anlık. Hı. Tamamdır. Şu anda iyi gidiyoruz. Ama base'imizin canı 76. Asla onu şey yapmamamız lazım. 750 canlı bir şey geliyor arkadaşlar. Sivrisinek geliyor. Bu ne? Hadi. Çok kolay oldu bu. Yattı yere hemen. Bir saniye. Şunu hemen geliştir. Şunu da geliştir. Tamam. Sanırım geçebileceğiz 76 canla. Bakalım nasıl olacak. Oo, onlar biraz tehlikeli gibi duruyor. Ben şuraya bir tane daha koydum. Şunu yükselttim. Hadi. Hadi aslanlarım. Hadi. Bas. Vur. Vur kardeşi. Vur. Olmadı. Bu yakışmadı. Ama dert mi? Değil. Sıkıntı yok. Şuraya direkt bunu şöyle fullleyelim. Oo. Bir tane de şuraya şunu fullesek. Tamam, o geçirmez. Net bir şekilde geçirmeyeceğini eminim. Mi acaba, emin miyim? Eminim arkadaşlar. Evet, öldü. Şimdi bunları yeniden satıyoruz hemen. Ve hemen buraya yükleniyoruz. Çünkü fenasal bir şey geliyor burada. Şunları da geliştirelim. Akrep Kralı 7500 canla. Şimdi bir tık şunu yapmamız gerekecek. Maalesef. Maalesef bir tık zarar ediyor olabiliriz ama. Hatta bir tık değil. Fazla zarar edebiliriz arkadaşlar. Şunları sat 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 sat. Hayır, geçemezsin. Geçersen kaybedeceğiz dostum. Hayır, geçemezsin ya.
Arkadaşlar geçiyor geçiyor. Hayır. Hayır. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar öğrendiğimiz hemen oyuna başlar başlamaz normal modda şu hele hele ki bu büyülü ormana normal modda girmeyin. Zaten harita zorluğu normal. Ekstra normalde girdiğinizde iki tane tavuğunuz ve iki kuleniz işte varsa, iki kuleniz varken girdiğinizde orayı savunamıyorsunuz. Yani bu videoluk bu kadar olsun arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Aşağıdan yorum yazarak ve videoyu beğenerek bu videonun daha fazla gelmesini sağlayabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.